Süper Lig'in en iyi frikik kullanan on biri. Yapacağımız kadro üç beş iki diziliminde olacak. Süper Lig'de frikik kullanan kaleci yok. Fakat penaltı kullanan kaleci var. Fernando Muslera. Uruguaylı kaleci otuz yaşında ve Galatasaray'ın formasını giyiyor. Fernando Muslera kariyerinde Nacional, Lazio ve Galatasaray formaları giydi. Stoperdeki ilk isim Simon Kjaer. yirmi yedi yaşındaki Danimarkalı oyuncu Fenerbahçe'nin formasını giyiyor. bir seksen dokuz boyundaki Kjaer, Danimarka milli takımının kaptanlığını da yapıyor. Simon Kjaer kariyerinde Palermo, Wolfsburg, Roma ve Lille formaları da giydi. Fenerbahçe Simon Kjaer'ı bu transfer döneminde takımda tutarsa gerçekten büyük bir iş yapmış olur. Simon Kjaer'ın talibi çok ve güncel bonservis bedeli tam on milyon euro. Defanstaki bir diğer isim Diego Angelo. otuz yaşındaki Brezilyalı oyuncu Antalyaspor'un formasını giyiyor. bir doksan iki boyundaki stoper kariyerinde Naval, Genova, Eskişehirspor ve Antalyaspor formaları giydi. Diego sol ayağıyla çok sert ve etkili şutlar atabiliyor. Defanstaki son isim Yusuf Erdoğan. yirmi dört yaşındaki Türk oyuncu Trabzonspor'un formasını giyiyor. Yusuf kariyerinde Araklı Spor, bin dört yüz altmış bir Trabzon ve Trabzonspor formaları giydi. Yusuf Erdoğan özellikle bu sene sol ayağını çok geliştirdi. Kalabalık bir orta sahamız var. Orta sahadaki ilk isim Oğuzhan Özyakup. yirmi dört yaşındaki Türk oyuncu Beşiktaş'ın formasını giyiyor. Ozi kariyerinde daha önce Arsenal forması giyiyordu. Oğuzhan Özyakup şu anda Süper Lig'in en pahalı oyuncusu. Bonservis bedeli tam on dört milyon euro. Orta sahadaki bir diğer isim Mehmet Ekici. yirmi altı yaşındaki Türk oyuncu Trabzonspor'un formasını giyiyor. Mehmet Ekici'nin bireysel sponsoru Adidas ve kariyerinde Bayern Münih, Nürnberg, Werder Bremen ve Trabzonspor formaları giydi. Mehmet Ekici'nin de frikikleri çok etkili. Orta sahadaki bir diğer isim Selçuk İnan. Selçuk da otuz bir yaşında ve Galatasaray'ın formasını giyiyor. Selçuk İnan kariyerinde Dardanelspor, Manisaspor, Trabzonspor ve Galatasaray formaları giydi. Selçuk'un İzlanda'ya attığı frikik golü hala hafızalarda. Sağ kanatta Ricardo Quaresma var. Quaresma otuz üç yaşında ve Beşiktaş'ın formasını giyiyor. Portekizli'nin bireysel sponsoru Nike ve kariyerinde Sporting Lisbon, Barcelona, Porto, Inter, Chelsea, Beşiktaş ve Birleşik Arap Emirlikleri takımlarından El Ahly forması giydi. Beşiktaş'ta frikik olunca topun gerisine Oğuzhan Özyakup ve Ricardo Quaresma geliyor. Diğer kanatta Jeremain Lens var. yirmi dokuz yaşındaki Hollandalı oyuncu Fenerbahçe'de kiralık olarak oynuyor. Jeremain Lens kariyerinde A Z Alkmaar, Nijmegen, P S V Eindhoven, Dinamo Kiev ve Sunderland formaları da giydi. yirmi dokuz yaşındaki Jeremain Lens sağ kanatta, sol kanatta ve forvette oynayabiliyor. Jeremain Lens'in yakın tarihte Manchester United attığı frikik golü gerçekten çok güzeldi. Forvet arkasında Talisca var. Türk spikerlerin Talisca dediği yirmi iki yaşındaki Brezilyalı oyuncu Beşiktaş'ın formasını giyiyor. Talisca Beşiktaş'ta kiralık olarak oynuyor. Kariyerinde ise Bahia, Benfica ve Beşiktaş formaları giydi. Talisca'nın da yine yakın tarihte eski takımı Benfica'ya attığı frikik golü izlenmeye değerdi. Forvet'teki isim Robin Van Persie. Van Persie Fenerbahçe'nin formasını giyiyor. Hollandalı santrafor otuz üç yaşında ve bir seksen üç boyunda.
Van Persie kariyerinde Feyenoord, Arsenal ve Manchester United'ın formasını da giydi. Fenerbahçe'ye iki bin on beş yılında Manchester United'dan tam beş milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Van Persie'nin iki bin on iki yılında Arsenal'da oynadığı dönemde bonservis bedeli tam elli milyon euroydu. Uçan Hollandalı da sol ayağını çok iyi kullanıyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi on biri görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Hoşça kalın.